Merhaba sevgili bayanlar. Kendime yapmış olduğum kazan yaka kısmını oluşturmaya başladım. Daha doğrusu ben oluşturdum. Size nasıl yaptığımı anlatayım. İlk seferinde gördüğünüz gibi 4 tane bırakıp geri döndüm. Tekrar örmeye geldim. Bir 4 tane daha bırakıp geri döndüm. Bir 4 daha bırakıp geri döndüm. Sonra 2 bıraktım, 2 bıraktım. Bir kere fazla gidip geldim. 2 bıraktım. Bir kere daha fazla gidip geldim. Yani geri döndüğümde ikinci sıra geldim. Geri döndüm. 3 4 sıra olmuş oldu yani. Şurası. Sonra tekrar 2 bıraktım. Gördüğünüz gibi 6 kere, yani 3 kere git gel yaptığınızda 6 sıra olmuş oluyor. Ve bir kere daha bıraktım. 2 2 2 2 2 4 4. Yani 4 4 2 2 2 2 bıraka bıraka ovalliğimi, yaka oyuntumu oluşturdum. Şimdi yaka oyuntumu en son yaptığım, geri dönüp bıraktığım yere kadar 16,5 santim olmuş gördüğünüz gibi. Diğer kısımda da oyuntuyu yapmaya başlayacağım. Diğer kısımda da 16,5 santimlik daha öreceğim için SM bedeni olabilecek şekilde yaptığınız zaman genişliği kazağımızın 46 santim olması gerekiyor. Ama bana S rahatlıkla olacağı için 45 santim yapacağım. Siz 46 santim yapmak isterseniz oyuntu bittikten sonra hiç kesmeden, yani geri dönmeden 13 santim daha örüp tekrar kesimlere başlayabilirsiniz. 13 santim daha ördükten sonra, yani şurada oyuntudan sonra, ovallikten sonra 13 santim daha öreceksiniz. Sonra 2 zincir çekip üstünü dolduracaksınız. Kaç kere? 3 kere. 3 kere, yani 6 sıra. 2 zincir çekeceksiniz, üstünü dolduracaksınız 6 kere. 2 zincir çekeceksiniz. Diğer kısmı anlatıyorum. 3 kere, yani 4 kere gidip geleceksiniz. 2 zincir keseceksiniz. 4 kere gidip geleceksiniz. 2 zincir keseceksiniz. Bir kere gidip geleceksiniz. 2 zincir çekeceksiniz. Bir kere gidip geleceksiniz. 4 zincir çekeceksiniz. Bir kere gidip geleceksiniz. 4 zincir çekeceksiniz. Yani bu kısma geldiniz ya mesela bitti. 4 zincir çekeceksiniz. Geri gidip geleceksiniz. Diğer kısmı da öyle oluşturacaksınız.
Ben sıramı neden şuralara ilmek ayracı taktım? Örneğin değişim kısmı belli olsun diye. Diğer örneğe geçerken kesinlikle ilmeklerimin ön ya da arka kısmını kullanmadım. O ilk sırada ilmeğin tamamını alarak, yani şu şekilde anlatayım. İlk sırada ilmeğin göstereceğim bir dakika. Şöyle ikisini bir alarak yapacaksınız. Örnek değiştirmedeki ilk sırada bunu hani hep arka ilmeğin arkasından alıyorduk ya. Ama burada ilk sırada almıyorsunuz arkasından ki şurası düzgün bir örneğe geçişte düzgün olsun diye. Sonra hangi sırada, örneğin hangi sırasında geri dönme işini bitirdiysem o sıraya bir ayraç koydum. Yani ben şurada ilmeğimi tamamen geri dönmeyi bırakmış oldum. Burada örmeden geri dönüyorduk. Diğer tarafında zincir çekerek geri döneceksiniz. 2 2 zincir çekip artırarak en son ikisinde de 4 4. Örnek böyle oluşuyor gördüğünüz gibi. Ben halen saymamak için ilmek ayraçlarımı takıyorum. Siz çocuklarınızın ataçını da kullanabilirsiniz. Okullar başladı, muhtemelen çocuklarda ataç vardır, ilkokul çocuklarında onları kullanabilirsiniz. Kullanmadığınız ya da kız çocuğunuz varsa onların küpelerini de kullanabilirsiniz. Ya da kendi küpelerinizi taktığınız kendi küpelerinizi de ayraç olarak takabilir, kullanabilirsiniz. Kazağımız yavaş yavaş oluşmaya başlıyor. Diğer zümrüt yeşili hırkamızın ipi gelmediği için bu hafta sonu bunu yapmaya devam edeceğim. Bayağı da yapmışım gördüğünüz gibi. Yani bu neden bu kadar hızlı gitti bilmiyorum. Kendime yaptığım için mi acaba? <laughs> Böyle devam edecek. Yapmak isteyen bayanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum.